Merhaba, programa hoş geldiniz. Bugün size biraz kendi mesleğimden bahsedeceğim, gazetecilikten. Gazetecilik ne duruma geldi onu anlatmaya çalışacağım. İlginç bir yazı okudum bugün. Abdulkadir Selvi Ertuğrul Özkök'e çatmış. Olay ilginç bir şekilde gelişiyor. Abdulkadir Selvi Kemal Kılıçdaroğlu'na ilgili bir karar, bir, bir yazı yazıyor. Kemal Kılıçdaroğlu buna şu, yani şöyle yapacak. Bu onun hep bir karakteridir böyle. Şu şöyle oluyor. A K P'nin bir takım haberlerini verir. Hatta bir keresinde Erdoğan isim vermeden azarlamıştı. Benim ağzımdan çıkmadan benim söylemediğim bir şeyi yazan gazeteciler var diye. Hatta biraz aşağılayarak söylemişti. Ona karşı sustu ama. Kemal Kılıçdaroğlu işte bu Cumhurbaşkanlığına aday olmadığımı açıklamadım sözünden sonra Selvi bir takım şeyler söyledi, yazdı. Kılıçdaroğlu da onu cevaben, yani ben e, Abdülkadir Selvi'ye birileri şöyle yaz diyor, o da öyle yazıyor diye bir açıklamada bulundu. Abdulkadir Selvi bunun üzerine e, beni e, buraya halk getirdi diye yazdı. Kendisini herhalde megastar e, Ajda Pekkan'dan boy ölçüyor. Beni halk getirdi var ya, onların böyle beni siz yarattınız, beni halk buraya getirdi. Ertuğrul Özkök e, doğru bir yorum yaptı. Seni halk falan oraya getirmedi. Halk gazeteci bir yere getirmez. Seni patronun izin verdiği için yazıyorsun. Seni oraya getiren patronundur diye bir yazı yazdı. Ona çok bozulmuş Abdulkadir Selvi. Bugün onu yazıyor. Evet, bizi halk onaylayabilir, halk sevebilir, halk yüceltebilir ama öyle gelmedik. Şimdi medya bugün ne hale geldi? İşte en son e, Sözcü gazetesine çattı, e, Olay T V'yi kapattı Erdoğan. E, bir takım e, yeni yasalarla da e, sosyal medyayı da ciddi bir noktaya getirecek. Sosyal medyayı öyle bir noktaya getirebilir ki bir kişinin attığı tweetten dolayı bile el, evine, malına, varlığına el koyabilirler. Yani e, bunu artık faşizm demiyorum. Anlamışsınızdır artık yani. Bu faşizmin tam da kendisi. Yani hala faşizm geliyor falan düşünmeyin. Çünkü böyle düşünenler hep oldu bu ülkede. Şimdi bir takım rakamlarla vereceğim size. Önce şunu söyleyeyim. Erdoğan'ın bir Diyarbakır konuşması vardı. Diyarbakır konuşmasına gitmeden önce Bir müjdeyi açıklayacağım gibi bir şeyler söylemişti. Diyarbakır'da o müjdeyi açıkladı. Size buraya çok büyük bir hapishane yaptıracağım diye. Bu zihniyetteki bir insanın e, hakkında ben çok şey söyleyebilirim. Gerçekten önceden zekasından şüphe edebilirim. Yani bu sadece Diyarbakır için geçerli değil. Bir ile cezaevini müjde olarak vermeyi düşünen bir insanın gerçekten zekasından şüphe ederim ben. Yani siz etmiyorsanız o sizin sorununuz. Şimdi gelelim rakamlara. Bunu Dicle Fırat Gazeteciler Derneği açıklamış. Eş Başkanı Serdar Altan'ın istatistiki verileri var. Gözaltına alınan gazeteciler, bu iki bin yirmi yılı için geçerli bazı rakamlar. iki bin yirmide olanlar, gözaltına alınan gazeteciler yetmiş dokuz, tutuklanan gazeteciler yirmi dört, saldırıya uğrayan gazeteciler on dokuz, kötü muamele, tehdit ve ajanlık dayatması on yedi. Evet, böyle bir ajanlık dayatması da var. Bu ajanlık dayatması ilginç, bana yetmiş sekiz ya da yetmiş dokuzda oldu. Adliye muhabiriydim. Adliyede bir de e, polis dergisinin e, bir muhabiri olur. Yani muhabir değildir o, polistir. Bazı siyasi davaları kendi dergilerine haber yaparlar. Bana oradan teklif gelmişti. Teklif ilginç bir teklifti. Yani sen ne kadar maaş alıyorsan bizden her yaptığın haber için her habere bir maaş kadar para alırsın diye bir teklif gelmişti. Ben de polise dedim ki sen benim kim olduğumu anlamadın hala herhalde diye bir cümle kurmuştum. Yani diyelim ki o zaman iki bin lira mı alıyorum? sekiz haber mi yaptım? on altı bin lira alacağım. Yani o zaman genel yayın müdürünün öyle bir maaşı var mıydı bilmiyorum. Zannetmiyorum. yetmiş sekizlerde böyle paralar havada uçuşmuyordu. Dolar üzerinden verilmiyordu mesela. Berat Albayrak Ahmet Hakan'a sordu ya, dolar üzerinden mi alıyorsun diye. Evet, e, onun için bu ajanlık teklif edilen gazeteci sayısı çoktur. Ve bunların bir kısmı da kabul eder. Ve yine söyleyeyim, ben e, Bedir Seferoğlu'nun yerine gazeteye, yani masa başından adliye muhabirliğine öyle geçtim. Masa başım iki ay sürdü. İki, iki buçuk ay Melih Aşık'ın yanında. Bedir Seferoğlu'nun yerine niye geçtim? Bedir Seferoğlu emekli mi oldu? Hayır. Bedir Seferoğlu M İ T'in elemanıydı. Haldun Simavi bunu öğrenir öğrenmez Bedir Seferoğlu'nun görevine son verdi. Haldun Simavi böyle şeylere pek tahammülü olmayan bir patrondu. Evet, haber takibi engellenen gazeteciler on iki olay yaşamışız. Yani bu o bölge. Hakkında soruşturma açılan gazeteciler elli dört. Hakkında dava açılan gazeteciler elli üç. Cezalandırılan gazeteciler kırk üç kişiye yüz elli yıl on beş gün hapis. elli altı bin üç yüz on T L para cezası. Evet, gelelim yargılaması devam eden gazeteciler. iki yüz otuz bir dosya, beş yüz otuz dokuz gazeteci. Evet, bu beş yüz otuz dokuz gazetecinin içinde ben de varım. Ee, önümüzdeki ay başında e, duruşmam var. Bir duruşmayı biliyorum. Tabii onun dışındakilerini bilmiyorum. Bana pasaport ve e, kimlik vermedikleri için e, ben kimlik numaram olmadığı için şey alamıyorum. E-Devlet alamıyorum. E-Devlet alamıyorum. Oradan şey yapamıyorum. Avukatım da göremiyor. Avukatım hakkımda soruşturma olup olmadığını göremiyor. Şimdi bir tane daha var. Onu da biliyorum. Lyon e, Büyükelçiliği göndermişti. E, gelin pasaport ve kimliğinizden bunu alın diye ya da kimliğinizden bunu alın diye. Ben de telefon açtım. Yani siz e, gerçekten bir haber mi yaşıyorsunuz yoksa utanmanız yoksa da benden dalga mı geçiyorsunuz diye. Ben konsolosluğa gidiyorum, pasaport istiyorum, veremem diyorsunuz. Mahkeme celbini pasaportundan gel, mahkeme celbini al diyorsunuz. O yüzden e, bu mahkemede de ifade vermeyi reddediyorum. Bana kimlik ve pasaport verene kadar e, Türk mahkemelerine e, ifade vermeyi reddediyorum. Onun için e, aklımda yanlış kalmadıysa üç Şubat'ta e, duruşmam var. E, aynen kendilerine bu bilgiyi avukatım vasıtasıyla göndereceğim. İlan reklam cezası verilen gazeteler sekiz. Bu ilan reklam basın ilan kurumunun e, ilanı kesmesiyle, e, yani bir gazetenin esasında damarı. E, basın ilan kurumu hangi mantıkla kesiyor bunu? E, işte Evrensel'de kesti, e, sanırım Birgün'de kesti. Şimdi Sözcü'yle uğraşıyorlar. Sözcü'nün o küçük küçük ilanlar var ya, ölüm ilanları, satış ilanları falan. Basın ilan kurumunun verdiği ilanlar bunlar. Onu kesti. RTÜK cezaları kırk üç. Bu ciddi bir rakam. Tabii bunu RTÜK cezalarının yüzde doksanı e, muhalif medyaya yapılıyor. İnternet erişim engeli bin dokuz yüz altmış Haber, yüz kırk beş internet sitesi. Siz, sizin sitenizi de kesebiliyor. Yani buna kendisini e, kendisine hak görüyor bunu. Ben site yapıyorum. E, içinde e, bu hükümeti eleştiren bir şey olmasın yani. Bu sitede öyle bir site. Bu siteyi de Almanya'da kurduğum için ya da Fransa'da oğlum kurdu bilmiyorum. Türkiye'de beni yasaklayamıyorlar ama engelleyebiliyor. Yani Türkiye'de gözükmesini isterse engelleyebiliyor. Böyle bir şey internet gazeteciliğine de yapabiliyor. Ya da kişiye yapabiliyor. Kişiyi engelleyebiliyor. Beni Facebook'tan e, yasakladılar mesela. Ben de diğer Facebook falan bütün hesaplarımı kapattım. Yani bu iyi mi oldu kötü mü oldu bilmiyorum ama Facebook'a mecbur değilim sonuçta. Evet, internetin erişim engeli bin dokuz yüz altmış Haber, yüz kırk beş internet sitesi. İşine son verilen gazeteciler altı, çünkü kalmadı artık. iki bin yirmi yılında e, işine son verecek fazla gazeteci kalmadığı için bu rakam düşük. Daha önceki ilk başta tabii bu rakama e, pek fazla tek rakam diye bakmayın. Çünkü dediğim gibi bu Dicle Fırat Gazeteciler Derneği'nin hazırladığı bir şey. E, mesela e, Olay T V'nin kapanmasıyla beraber e, işinden ayrılmak zorunda kalan gazeteciler düşündüğünüz zaman veya buna benzer şeyleri ciddi bir rakam. Tutuklu gazeteci sayısı dört Ocak iki bin yirmi bir itibariyle de doksan. doksan gazeteci tutuklu. Bu doksan gazeteci bir televizyon da kurabilir, bir gazete de çıkartabilir. İçeride gazete çıkartacak kadar sayıda insan var. Evet, bu, bu rakamlar böyle bir felaket. Peki basın ne yapmalı kendisini e, bunlara karşı korumak için? Bence yapacağı şey demokrasi mücadelesini vermeli. E, veren sayısı ne kadar? Oldukça kalabalık esasında. Yani boştaki arkadaşlarla beraber e, biz onlardan kalabalığız esasında. Ben başka bir şeyi merak ediyorum. Yani bu hükümet gittiğinde bu kadar yalaka basın ne yapacak onu çok merak ediyorum. Ne şekilde savunacaklarını yani düşünüyorum çünkü kendimi onların yerine koyuyorum bazen. Biliyorsunuz benim bir e, empati huyum var. Empati kuruyorum. Olmuyor. İşin içinden çıkamıyorum. Neden çıkamadığımı şuradan anladım sonunda. Ben ve benim gibi gazeteciler kendi yandaşlarımıza da hiçbir zaman yalakalık yapmamışız. Yani gerçek neyse onu konuşmuşuz, tartışmışız. Bunun mücadelesini vermişiz. Kendi bağlı bulunduğumuz örgütlerde zamanında, şimdi partilerde ya da sivil toplum örgütlerinde, yani yönetim kurulu ve başkan ne diyorsa odur dememişiz. Gazeteciler olarak da bunu dememişiz. Yani gazete içinde de tartışa tartışa bir takım şeyleri yapmışız. Biz artı gerçekte yapmıyor muyuz bunu? Tartıştığımız haber var, olur olmaz dediklerimiz var. Yani olur olmaz dediklerimiz, kendi aramızda olur olmaz dediklerimiz var. Bazen üzülüyoruz, bazen kendimiz haklı olduğumuz için o şekilde gelişiyor olaylar ama bazen tersi de gelişiyor. Ama bundan dolayı kimse kimseyi rencide etmiyor. Neden? Çünkü eleştiri ve öz eleştiri kavramını öğrenmiş, o çağa gelmiş, o yaşa gelmiş insanlarız. Ama bu insanlar bu iktidar gittiğinde öz eleştiri verseler de ben kabul edilebilirliğine inanmıyorum. Zaten bir takım insanların artık e, piyasaya çıkabileceklerini pek aklım almıyor. Böyle bir dönem yaşandı mı? Hayır, böylesi yaşanmadı. Yani şeye hep karşıyım. Bu dönem on iki Eylül'den beter, on iki Eylül şundan beter falan. Evet beter ama bu faşizmin kendisini yenilemesiyle teknolojiler arttıkça demokrasi nasıl yeniliyorsa faşizm de yeniliyor. İlk yaptığı yumuşak hareketin pek etkisi olmadığını anladığı için sertleşiyor. Sertleştikçe doğruyu bulduğunu zannediyor. Doğruya daha kolay gideceğini zannediyor. Halbuki sertleştikçe yanlışa daha fazla gidiyor. Bunun farkında değil. Bunun farkında olsa zaten demokrat olma yolunda adım atmaya başlamış demektir. Evet, e, basın dünyası şu anda böyle. E, dava sayısı cidden korkunç ve bu davalarda bu hakim ve savcılarla Ne şekilde olacak, nasıl bir sonuç çıkacak onu bilmiyorum. beş yüz otuz dokuz gazeteci, bu az bir sayı değil. beş yüz otuz dokuz gazetecinin yargılanması demek yani tabur yargılanıyor neredeyse. Onlar askeriyi sevdiği için askeri bir örnek verdim. Evet, bunun altından nasıl kalkacağız hep söylüyorum işte o mücadeleye devam ederek, bu yayınları yaparak kalkacağız. Zamanımızın çoğunu demokrasi mücadelesine, barış mücadelesine vererek kalkacağız. Zamanımızı bunun için kullanmak zorundayız. Bunu almıyor muyuz? Evet, bunu alıyoruz. Ciddi bir şekilde. Hatta eşim Hilal diyor ki ben, ben sana acıyorum. Niye? İşte Erdoğan'ı dinliyorum. Bu bir sürü abuk subuk adamın televizyondaki programlarını dinliyorum. Okurlarım, izleyicilerim söylüyor bana sana acıyoruz diye. Ama ben onları izleyebildiğim için bu programları size yapabiliyorum. Yani onları bir şeyi bilmeden ona karşı çıkamazsınız. Türkiye'de sanıyorum aydın olmanın ne olduğunu anlamayan aydınlar ya da kendilerine aydın denilen insanlar var. Sorun bence orada başlıyor. Bu sadece gazetecilikte, yazarlıkla bağlantılı bir şey değil. Tıp konusunda da yaşıyoruz işte bu son koronavirüsle beraber. Doktorların hepsinin aydın olmanın gerekliliğini yerine getirdiğine inanmıyorum ben. Mühendislerin, siyasetçilerin aydın olmanın gerekliliklerini yerine getirdiğine inanmıyorum. Aydının görevi eksikleri saptayıp onları aydınlatmaktır. Bu iktidarın kim olduğu önemli değil. İleride başka bir sosyalist parti de olabilir, sosyal demokrat bir parti de olabilir ya da ikisi beraber olabilir. Görevini yapanı pohpohlamak aydının bir görevi değildir. Bu onun aydın olmadığının bir göstergesidir. Bana bunu bir öğrenci sormuştu Erzurum Üniversitesi'nde. Bir kadın öğrenci. Orada beni e, Turancı bir profesör kendisi söyledi. Ben Turancıyım. Benim amfime gelip konuşma yapar mısınız diye. Gelirim hocam dedi. Çünkü bir tartışma ortamı olabilirdi. Yani onun Turancı olması benim onu dışlamam anlamına gelmiyor. Kendisi de gayet açıkça söylemişti. İşte oraya gittim. Öğrencilerin yüzde doksanı türbanlıydı. Öğrencilerin hepsi A K P, M H P, Birlik Partisi arasında paylaşılmışlardı. Öyleydi. O, o, o sınıf, o, o grup öyleydi. O hocanın öğrencileri öyleydi. İçlerinde üç tane Kürt öğrenci vardı. Bir de devrimci demokrat bir öğrenci vardı. Onun dışındakiler hepsi öyleydi. Oradaki kız öğrenci sordu bana. Hocam sabahtan beri bunları söylüyorsunuz. Bu, bu hükümet hiç mi iyi bir şey yapmadı dedi. Yaptı ama beni ilgilendirmiyor dedim. Ben sizin için yapmadıklarını sorgulamak zorundayım. Sizin için sorgulamak zorundayım. Siz öğrencisiniz. Eğitimde on tane olay var. dokuzunu yapmış olabilir. O yapmadığı onuncuyu bulmak ve yapmasını sağlamak zorundayım. Siz de geleceğin aydınlarısınız dedim. Yani bunu aydın olmak istiyorsanız, iyi bir aydın olmak istiyorsanız bunu böyle yapmak zorundasınız. Bağlı olduğunuz ya da inandığınız ya da sempati duyduğunuz A K P'yi de eleştirmek zorundasınız ve onu eleştirdiğiniz konuda doğru yola götürmek zorundasınız.
Aydın böyle olunuyor ama Türkiye'de böyle olunmuyor. Türkiye'de zamanında padişahın yanında olmuş aydınlar var. Sonra Atatürk'ün, sonra İsmet Paşa'nın, sonra Demirel'in, böyle aydınlarla dolu Türkiye. Oysa aydın her zaman muhaleftir. Doğal olarak gazeteci de her zaman muhaliftir. Gazeteci ne bir hükümetin ne bir belediyenin yaptıklarını övmekle zaman harcamaz. Bu işler böyle. Evet, ilk programlarından biri kendi mesleğim üzerine yapmak istedim. Bir dahaki programa görüşmek üzere.